Evet, dalları yaptık, geldik. Şöyle lavantanın iki tanesini ben işledim de. Şimdi size şunun işlemesini göstereceğim. E, tığ kullanacağım bunun için çünkü iğne biraz zor oluyor. Arka tarafına da çok takılıyor. Şöyle elinizin birini içine sokun. Şuradan çıktık, ipimizi çıkarttık. Karşı çaprazından şöyle iki ilmek atlayalım. Çapraz olacak şekilde şuradan giriş yapalım. Ve ipin çıktığı yerden tekrar çıkalım. İpimizi geçirip çıkalım. Ve şu ipimizi bunun içinden geçiriyoruz. Şu şekilde bir desen elde etmiş olduk. Şimdi hemen karşısına tekrar aynı desenden yapacağız. Tekrar ipi başlangıç noktasından çıkartalım. İki ilmek ötesinden çaprazından girip ipin çıktığı yerden çıkalım. İpimizi geçirelim ve şu şekilde bir üst sıraya geçeceğiz. Çok e, ayrık olmasın. Hemen şöyle bir ilmek üstünden ipi çıkartıyoruz. Şu kısmı yaptık. Bir boşluk bıraktık. Onun üzerinden banıp aynı yerden çıkıyoruz. İpimizi geçirip çıkartıyoruz. Şöyle geçirdik. Modelimizi elde ettik. Aynı yere geçelim. Burada da tekrar şu modelimizin bittiği yerin ilmeğin bir üstü boş, onun üstüne banalım. Başlangıç noktasından çıkalım. İpimizi içinden geçirdik, çektik. Başlangıç noktasına tekrar geldik ve tekrar bir üstünü boş bırakıp diğerine banıp ipimizi alıyoruz. İçinden geçiriyoruz.
Şöyle. Hemen karşısına da aynı şekilde bir ilmek boş. Onun üstündekine bandık. Yanlış oldu. İğneyle şey tığla bu taraftan bandık. Buradan çıktık. Geçirdik. Şöyle bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar yapabilirsiniz. Ben bunu biraz küçük yapacağım. İpim kalmadı çünkü. Orta kısmından en son bitiş şekli bu şekilde oluyor. Geçirelim. Bu şekilde. Arkaya alalım ipimizi. Evet, bitirdik. Şöyle çok şık oldu. Hemen giyeyim. Evet, bu beraber ördüğümüz. Bu da daha önce ördüğüm. Çok şık oldu. Bence çok tatlı oldu. Bir sonraki videoda görüşene kadar örgüyle kalın.